Ee, sana bir müzik yapmış demiş.
Kaçını M dördüyle havada karada avlar.
Kim yapmış lan bunu?
Yaptığı
Hakan Yavuz diye bir çocuk yapmış. Bunu bana Discord'dan atmış bizim moderatörler. Şimdi gördüm ben. Can abi demiş. Ee, sana bir müzik yapmış demiş. Kendince amatörcü güzel bir müzik yapmış galiba. Burada yazıyor sözleri, oradan okuyorum. Bilmiyorum ya, ben de ilk defa dinleyeceğim ama dur bir daha baştan alıyorum. Okey. Geliyor değil mi size sesi? Seni görmemiz yeter, mutlu olmak için demiş. Eyvallah kankam. Çocuk yapmış bunu. Hakan Yavuz diye biri. Eline sağlık dostum. Kaos P U B G Mobile şarkısı.
kırk iki ile dünya rekoru kıran Cihan abime selamlar. Cihan abi de Pochinki'deki Arapları tavalar. Uçanı kaçanı M dördüyle havada karada avlar. Yaptığı ip gibi spreylerle haritayı mezara boğar. Bir de oyunda zıplayan karakter Skoslarla başa çıkar. Anıl abinin devam diye bağırmasıyla ghostları korku sarar. Doğu nimet söylemesiyle izleyicileri kahkahaya boğar. Maç esnasında olan kavgalar kaosun ruhunu ortaya koyar. Anıl abinin parmaklıklarını takıp yargı modunu birden açar. Düşmanlar da pusarak korka korka çimenlerde yatar. Oğuz abi yaptığı komik trollerle insanlara eğlence saçar. Avrupa şampiyonluğuyla profesyonel oyunculuğunu ortaya koyar. Ali abinin sürdüğü araba Erencil'i toz dumana katar. Yaptığı
Hayır, Ali abimin arabayı sürdü toz duvara katar derken kanka yemin ediyorum toz duvara katıyor adam. <laughs> Dur. Arkadaşlar sevenin çok abi demiş. Aynen gerçekten emek vermiş, hani bizim için çok amatör gibi gözükse de gerçekten emek vermiş bir kardeşimiz. Adamsın dostum, dur dinliyorum.
gece yayınlarıyla insanın tüm uykusunu açar. Herkesin kuzeni olan gönlü güzel Serkan abimize selamlar. Taktikleriyle, sohbetiyle izleyen herkesin kalbini çalar. Kaos bir takım değil, o bir ailedir.
<laughs> Bak böyle emek veren adamları ben çok seviyorum. Anladınız mı? Mesela adam YouTuber değil, bir şey değil. Bizi sevmiş. Bak aha da kanalı bak. Vallahi bak. Adam emek vermiş. Hiçbir şey yapmamış. Bize bak, ben bu videoyu kimse izlemiş mesela bak. Mesela kaç görüntülenme? otuz üç görüntülenmesi var ha bak. Vallahi otuz üç görüntülenmesi var işte. Hiç böyle şey değil. Bak şu an yayından dinledi abi. Bak mesela biz buraya A, teşekkür edelim, tamam mı? Adamsın dostum diyelim. Hani maksat şey değil hani arkadaşlar. Adam emek vermiş bizim için sağ olsun. Teşekkürler Hakan Yavuz. Eyvallah dostum. Bak adamın video videosu bile yok hiçbir şekilde. Ne güzel. Temiz kalpli çocuk. Eyvallah güzel dostum benim.